Kheyper T V'den merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Efe Çelik, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük bir video ile karşınızdayım. on yedinci sezon Royal Pass açacağım. Sezon değil, sezon. Royal Pass açacağım. Ee, altı yüz altmış U C'mi de yüklemiş olmaktayım şu an. Sağ üstte görüyorsunuz. Hemen şuradan hemen şunları bir toplayalım. Sonra uğraştırıyor beni. Şunlara bakalım. Bunu sonra toplarım. Gördüğünüz gibi şurada altı yüz U C falan var. Ee, hemen R P kısmına geliyorum. P E S yükselt miydi? Burada altı yüz U C M olduğu için para göstermiyor. Yoksa gösteriyor muydu hatırlamıyorum. Geçen sezon yüklemediğim için bilemiyorum. Bu öğe iade edilemez. Hemen tıklıyoruz altı yüz U C'ye. Elite Pass Plus özel muhafız, muhafız zırhı avatarı. Ee, bir üç yüz U C kuponu al. Bakalım ona da. Ha, abonelik. Bunu sonra ben de almayı düşünüyorum. Hemen bunu tamam diyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Orada sesini de kısalım. <laughs> Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Buradan seçiyoruz. İşlerinden birine seviye üç ödülü olarak seç. Tabii ki U C seçiyoruz arkadaşlar. Bu rütbenin ödülü olarak U C seçilsin mi? Seviyede. Hemen. Suratsız palyaço seti aldık. Görkemli şafak Uzi aldık. Suratsız palyaço şapkası aldık. Buraya kadar güzel geldik. Ee, hemen ileriye bakalım. altmış R P'de önceki sezon inceleme videomu da izlemediyseniz ayıp ediyorsunuz. Gidin izleyin onu. Ee, altmış R P'de gördüğünüz gibi bu, bu güzellik ya da bu güzelliği almayı düşünüyorum. İki hesaba birden yatırdığım için birinden bunu, birinden de bunu alacağım. yüz R P'de olduğumda bu, bu güzellik tabii ki. Ee, U C'leri toplayaraktan diğer sezon için U C'ni de biriktirebiliyorsun. O da güzel bir şey. Ee, hemen envanterimize geliyoruz. Da, tabii bu hesap yeni. Yeni hesabım, ben U C açtım. on yedinci sezon R P. Gördüğünüz gibi hemen aldık. Hemen kafalığımızı da takalım. Elimize Uzi'mizi de alalım. Uzi'ye takalım şunu. Görkemli şafak Uzi. Başka ne var? Çanta. Bunu boş ver. Yeni hesabımdan hayırlı olsun. Hemen iki yüz R P kartı da var. Bunu da kullanalım. Al diyelim. Hemen bir motor ve gümüş parçacıklarımızı da aldık.
Ee, tekrardan envanterimize gelelim. iki adet motorumuz olmuş bu arada. Hayırlı uğurlu. Ee, sezon on sekize beş yüz puanlık bir R P kartı vermiş. Puan kartı. dört tane puan kartım var. Onları da göstereyim. Yeni hesap olduğu zaten buralardan anlaşılıyor. Bu kıyafetlerin azlığından anlaşılıyor. Ama bir bu, bu hesapta bir güzel olsun dedim. Bir R P yatırmak istedim. Umarım. Uuu, kalıcı kask verdi. Vay be. Şunu da bir takalım. Vay be, iyiymiş. Ökkeşliğim videoyu izliyorsan selam olsun buradan sana. <laughs> Videoda istek gelmesi acı bir durum. Evet, şunları da bir toplayalım. Ee, başka ne yapalım? Envantere bakalım bir. Şunlara da bir bakalım. Bir kart mart bulamaz mıyız ya? Şunu bir on R P yapalım. Şu çanta şeyini alalım ya. Bu arada yüz R P olma, olacağıma eminim biraz. Biraz ama. Hemen şöyle ödülleri de tek tek tekrardan bir gösterelim. yirmi R P hızlı hızlı göstereceğim. Dansları falan göstermeyeceğim. Onlar önemli değil. Ee, uçak kaplaması. Bunu biliyorsunuz zaten geçen videodan. elli R P'de beleş verdiği vektör. Üstüne orak. Bakalım bu arada videoda beş dakika olmak üzere. Ölümcül orak. Bu da güzel bir orak. Hemen altmış R P'ye geldiğimizde bu kıyafet var. Ben bunu alabilirim. Bu da güzel ama aslında. Bir yakınlarıma da sorarım. Bu çantayı da yetmiş R P'de veriyor. yüz R P'de ise bu kıyafeti veriyor. Geçen, geçenki videoyu izleyenler tabi biliyordur bu kıyafeti. Ee, güzel bir kıyafet. R P yatırdığıma pişman değilim bu sezon. Ee, sizlere de yatırmanızı tavsiye ed- ederim. Umarım hepiniz yatırırsınız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, videoyu kapatmışım, unut bir şey unutmuşum. R P takımı ödüllerini almayı unutmuşum. Hemen bir hızlıca takım kuruyorum. Ee, kimseyi davet etmiyorum. Hemen şuradan ödüllerimi topluyorum. Boya verdi. Klasik sandık verdi.
Ee, R P görev kartı verdi. Bir tane daha aynısından verdi. Şunları alabiliyor muyuz? Ee, ben videodan sonra yirmi kişilik bir yere girmeye çalışacağım. Ki şu ödülleri alabileyim. Şu an videoda girebileceğim bir yer yok. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olun ve videoya like atın lütfen. Hadi Allah'a emanet. Güle güle. Gitseniz. Hadi güle güle.